Merhaba, Akasya Ana'ya hoş geldiniz. Ben kendimi böyle düzenledim, süsledim filan ama aslında içim darmadağınık. Bunu siz de gayet iyi biliyorsunuz. Arka tarafa bakın. <laughs> İçim gayet iyi, içim gayet iyi de ev çok dağınık. Neden? Pera'nın gerekli gereksiz bir sürü eşyası birikti. Bak ne buldum diye böyle oraya aplikasyona Letgo'nun uygulamasına bir sürü şey yüklemişler. Güzel güzel satmışlar. Allah Allah dedim, ben niye yapmıyorum? Evim kullanmadığım bebek eşyası dolu biliyorsunuz. Bu çocukların yedikleri helal, giydikleri haram ya da kullandıkları. Yan yatağım. Ay biliyorum çok talep var, çılgınca talep var. Ben bu yan yatağı bir arkadaşım bana getirtmişti. Ama şu anda nereye sokacağım gerçekten bilemiyorum. Antrede üstüne palto koyuyoruz o derece. Önce onu satmaya karar verdim. Sonra da şöyle bakacağım, hoppala moppala var mı? Hoppala varsa çocuğa bir hoppala alacağım. Yani alın verin, ekonomiyi güçlendirin ya. Birbirimiz arasında böyle şeyler yapmamız gerekiyor bence. Şimdi şu yan yatağı <laughs> söyleyeyim de Serdar getirsin. Serdar! Yan yatağı getirir misin? Üstündeki çantaları indir. Altına ayakkabı bile koyduk. Orada öyle kendince atıl bir <laughs> yapıya dönüştü resmen ya. Koca deyip geçmeyin. Çok işlevseller ya gerçekten. Yan yatak. Arkadaşlar bu yan yatak, bu elimde görmüş olduğunuz yan yatak. Bunu kesinlikle satacağım. Letgo'ya koyacağım. Çektim. Yüklüyorum. Ne kadar da diyeyim, ne kadar da diyeyim. 200 diyeyim ya. Haydi bakalım. Tebrikler. Bunun dışında benim aklıma şimdi bir şey daha geldi. <gasps> Serdar'cığım artık pilatese başladın. İhtiyacın olmayan ve nedense çok yer kaplayan bir alet. Söylüyorum. Tahmin et. Yer kaplıyor, ihtiyacın yok. Ortada gördüğünde hep ayağım takılıyor ve çok kızıyorum.
Doğru.
Bunu kaldır ortadan diyorum.
İhtiyacın yok.
Kullanıyorsun, ortada bırakıyorsun. Neydi o?
Ha, Abi Shaper.
Getir. Bunu götürün lütfen Sebastian.
Ha, ben niye? Hayır, ben niye taşıyorum bunları hepsini?
Bunu yana çekin lütfen. Up shaper, up shaper.
Bir şey diyeceğim, çılgın tozlu bu.
Tabii tozlu.
Koymak istediğine emin misin görüntüye?
Evet, önce bir sileriz.
Hayır, görüntüye koymak.
Görüntüye de koymak istiyorum. Nasıl kullanmayı düşünün. Nasıl kullanmayı, oralarda toz tutuyor bunlar.
Evet.
100 lira. Bu temizlenince hiçbir şey kalmaz. Üstüme değdirmezseniz şunu, üstüm beyazda. Teşekkürler. Yalnız benim aklıma bir şey daha geldi. Çok ileri gittin diyecek diye korkuyorum.
Yok artık.
PlayStation. Allah Allah ya. Ya işte tamam işte hızlıca satacağız. Al, ne olacak?
Al onu koyacak.
Allah aşkına bakın televizyonun önünde duran şeye bak ya. Hayır bir de oynasa. Oynuyor oynuyor. Oynuyor. Ben evde yokken oynuyor. Ben evde yokken PlayStation. Ne gülüyorsun? Ne oldu? Sana kızan yok mu? Evde PlayStation oynuyor musun? Bu PlayStation gider.
Bakmamış ki.
Bunun piyasası ne? PlayStation'ın. Serdar?
400-500 falan herhalde.
En fazla.
Koy torbaya.
Ya olay nerede PlayStation'a geldi? <laughs>
Bir de ben o zaman hoppala alayım kendimi hoppalaya. Nereden bakıyorduk? Letgo ara. <laughs> Bisiklet, telefon. Hoppala böyle yazınca çıkarsa gerçekten aplikasyonu öpeceğim. Ya bu arada yok. Stoklarda kalmamış. Gidiyoruz gidiyoruz. Hoppala gelmedi. Ne zaman gelir? Allah bilir. Allah aşkına arkadaşlar, çocuk zaten büyüyecek, o zamana kadar yürüyecek. Çocuk şimdi bizim çocuk da biliyorsunuz maşallahı var kızımın. <laughs> Ya arkadaşım 7 kilo ya, 7. İnsan yani taşıyor bunu da. <laughs> İnsan taşıyor. Bir de kucakta durmayınca böyle yapıyor. Ayaktayız, duruyoruz, boş duruyoruz. Bu sefer böyle yürü diyor ya, yürü diyor. Sen yarım kilo kıyma benim 7 kilocuk kızım o aklıyla dolaş. Ha burada senin kölen vardı var da. Bu hoppala çok güzel bir alet. Dur bakayım. Ay 100 lira mı? Çok güzel. 50 lira. 80 lira. Aa bak bu güzel. Bak tepeye asıyorsun. Ben hemen alacağım bunu galiba şu an. Tamam oldu, alıyorum. Hangisini alsam ya? Bir dakika karar vereyim. O kadar çok seçenek var ki. Allah'ım herkes hoppalasını satmış. 25 liraya var. Yok o kadar da değil. Ben birazcık daha kaliteli bir şey istiyorum. En pahalısı nerede? Ay onu da mı satalım? Ya çocuk büyüdü artık. Araba koltuğu var. Onun da değişmesi gerekiyor. Ana kucağıya. Buyurun, buyurun Sebastian. Bir de böyle bir şey var. Ya istesen alamazsın ha bu rengini filan. Bir de bir markayla bir markanın ortaklığı, şimdi söylemiyorum. Tamam. Bu da olabilir. Tamam ben şu hoppalayı alıyorum. İnanamıyorum yalnız paketinde var, paketinde. Ben <laughs> gidince bunu biraz daha karıştıracağım. Bu arada siz de aşağıdaki linkten indirebilirsiniz. Abone olunun yanında uygulamanın linki var. Önce abone olun, sonra uygulamanın linkini indirin. Değil mi yavrum?